Birine büyücü gelirse bana direkt deli rolünü yapıştırsın.
Tamam.
Direkt ölürüm.
Bence Hilmi sana özel yazmış deli rolünü.
Ben anlamıyorum. Bak çok geliyor. Bu kadar gelmesi bilemedim. Geçen 3 oyun arka arkaya deli geldi. Al işte inşallah deli değilim.
O inşallah ben de deli değilimdir.
Arkadaşlar bu elde deli değiliz ya. Yok artık.
Yok, bu sefer ben verdim. Ben şimdi verdim. Üçüncüyü verdim.
Bu da deli değildir ya. Bence netiz. Bu sefer netiz.
Evet, hayırlı olsun. Bu gece öldüm.
Tutmacın başkanlığından kimse memnun kalmamış. Sıfır.
Ya zaten başkanın kendine hayrı mı varmış?
Başkanı koruyun.
Kendine hayrı mı varmış?
Ne?
Büyücü varsa kurtuluruz.
Tamam.
Biraz önce Namık'a mı gidelim? Kadirov. Şeyda'ya gidelim diyorum ama Deniz Mert. Pınar. Kadirov. Hadi Kadirov'a gittik bakalım. Bak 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 iyice bak. İyi, çok kötü bir rolü yok. Güzel. Güzel, kimse ölmemiş.
Evet, görüyorsunuz. Kimse ölmemiş.
Pınar.
Elim sol klikte.
<laughs> Evet, infosu olan GTR buyur.
Doğru söylüyorum.
Vazgeçti infoyu vermekten GTR. Başka infosu olan. Evet GTR. Hain misin yani? Dua et. Ben değilim diyor.
<laughs> Ne yapıyorsunuz ya?
Ya konuşacaksan konuş. Ben demem. Ben GTR diyeceğim. Hmm. Neden?
Benim en son yazdığım şey cevabı.
Hmm.
Değil, ben iki gece yaşıyorum.
Kimse konuşmayacaksa chatleşelim.
Kimse görüşmüyorsa Sayın Başkanım ben atlama taraftarıyım.
Tamam.
Bu köy sizi hak etmiyor.
Bence Tutmaç abi deli olmadığına emin.
<laughs> Rol yapmak istiyorum değil mi?
Kim verdi bana? Kim verdi bana?
Ben verdim.
Tamam, vermedim.
Tamam memur sen neysen karşı tarafa oynayacağım. Hain sen masumlara masumsan hainlere oynayacağım. Sen. Survivor'ım ben.
Ya arkadaşlar kinlenmeyin.
Ben de Survivor'ım.
Boyundakinden mi yok aynen. Bakalım Survivor mı? Bakalım Survivor mıymış? Ya da memurdan baksak.
Yok. Buna bakalım ki işi çözelim. Ulan hakikaten Survivor'mış. İki tane mavi bulduk herhalde. Memur ölmüş.
Oo be.
İki memur. Ah be.
Uf, ikisi ölmüş.
Başkan öldüğüne göre.
Başkanlığı tutmaca devrediyorum.
Aynen. Ayda iki gözü gitti.
Oo.
Hayda.
İki gözümüz önümüze aktı neyse abi.
Evet, var mı? Info olan.
Var başkanım. Başkanım var.
Evet.
Polis bana geldi bu gece.
Kalkan basmış demek ki.
Demek ki bir tane daha şey var. Yok ya basmasa da geri görebiliyorum. Gelip geç çıkmadığımda görebiliyor diye biliyorum ben. Yanlış da olabilir.
Başka?
Başkanım bak burada mavi benim. Ben konuşuyorum. Bu masumlar ne yapıyor başkanım?
Aynen, ben anlamıyorum. Hiç mi masum yok?
Zaten ben hainler oynayacağım, o ayrı mesele.
Gonca? Gonca?
Yo ben griz, ben Gonca abla bana polis geldi ya.
Başkanım hainleri oynayacağım diyor.
Evet 5'e
Evet evet.
Tutalım mı burada?
5 kaldık da. Ayıp be.
Ama açık açık söylüyorsun oynayacağım diye.
Kia?
Ben dedim.
Ben de GTR'ye düşmanım. Ben de Survivor'ım. Ben de Masumlara oynayacağım.
Oo, bak gördünüz hainler. Ayıp be.
Her şey açık ortada.
Belli.
Her şey kabak gibi ortada. <laughs>
Uzun tutmaç abi rolün ne?
Ne yapacağım benim ömrüm?
Her şey ortadaymış.
Yani ben bazı şeyleri daha analiz edebiliyorum. O yüzden ortada. Var mı başka info?
O zaman.
Info var mı?
Ha, yok. Bak arkadaşlar bak masumlar size söylüyorum.
Hiç mi info yok?
2 gece oldu. İnfonuzu verin. Üçüncü gece ölme ihtimaliniz var. Ayıp be. Maviler, kırmızılar, maviler bana vermeyin ha. Masumlar verdi.
Alo, niye bana veriyorsun lan? Durduk yere asılıyorum bak.
Yani ben daha vermedim kimseye oy.
Aa, atla verin, atla verin. Bana bir tuzakçı bir şey koyun benim. Bir kişi tuzak bir şey koysun bana ya. Başkana bir koruyalım bir yer daha.
Elektriğimi sağlıyor.
GTR'yi asmışlar.
Yok yok. Şimdi
Vallahi ben atlaya verdim. Asmışlar. Ama sen köye dersen ki satacağım. Asılırsın. İnşallah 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 mumcu değildir.
abi köyde bir şey yok ya. 5 tane masum var. 2 tane mavi bana vermiş oluyor. 2 tane mavi bana vermiş oluyor.
Siyah vermiş.
Burada yani bu başka bir şey bu.
Verebilir. Yeşiller aldı, önüne aldın. <laughs> Geçmiş olsun.
Ya Gıcı durduk ya genel. Bu arada ben deli değilim. İşte bu. Deli değilim. O zaman Kaya, polis olduğu için mi öyle dedi yoksa hırsız olduğu için mi? Ama polis olduğu için demiştir herhalde. Deli değiliz. Kutlama yapalım. Kutlama yapalım. Ceyda'ya baktık artık. Artık bugün ben infoları vereceğim ölmezsem. Polis olduğu için. Bence de polis olduğu için dedi ama belli de olmaz şimdi. Ya, bakalım. Evet. Şeyda. Evet. Ulen gitti dedektif ya.
Bütün infocular gitti.
Tamam, bu köyde bir tane daha infocu var. Kadir, info mu var?
Var var.
Evet.
Ben polisim. Birinci el Gonza'ya gittim. Kill çıkmadı. Hiç kill çıkmadı.
Tamam.
İkinci el GTR abi gittim.
Tamam. Bu gece?
Kill çıktı. Yine Gonza'ya gittim şüphelenmiştim diye. Ve kill çıkmadı. Bir kill çıktı ancak.
Tamam. Gonca rolünü söyler misin artık?
Bence
Tabii ki ben tuzakçıyım. 2 gecedir polis tutuyor.
Tamam. O
Çıktığım gece de sana geldim.
ikinci gece yani.
Evet.
Kandırdım, o ilk geceydi.
Hayır. İkinci gece çıktı. İlk gece çıktım.
Tamam tamam. Yani Gonca çok şüphelisin ya. Tamamdır. Ben Kia.
Her zamanki gibi.
Bir dakika.
Her zamanki gibi.
Kadirov. Şimdi ben zaten hem başkanım hem de ben dedektifim. Tamam, deli değilim. İyi, Allah şükür olsun. GTR'a baktım. Şeyda'ya baktım. Deli değilim. Kia'nın rolünde görüyorum.
Ya böyle bir yalan yok.
Kia, Kia senin rolünü biliyorum.
Bütün ölüler. Tam ben rolümü söyledim zaten abi.
Ne zaman söyledin ya? Kadirov söyledi.
Az önce. Hayır.
Lan sen önce Survivor'ım dedim. Survivor değilsin ki sen.
<laughs>
Neymiş neymiş?
Polis ya, o polis. Tam iki polis var.
Sen
Hangi renk?
Bak iki polis var. Kadirov polisin. Endok sen nesin? Çabuk söyle.
Ben provokatörüm, evden daha hiç çıkmıyorum.
Güzel yalan. Ottoman.
Ben tuzakçıyım.
Ne yaptın üç gece?
İlk el sana geldim. Kimse yakalanmadı.
Hı. Hı.
İkinci el Pınar'a gittim.
Buna da.
Oraya da kimse düşmedi.
Üçte de kimse düşmemiştir.
Üçüncü el Darni'ye gittim. Kimse gitmedi.
O da güzel. O Deniz Mert sen nesin?
İkinci el falan gördü.
Ben izciyim.
Evet.
İlkel Darni'ye gittim.
Tamam.
Darnik ilk tur Gonca'ya gitti. O tur kill çıkmadı zaten.
Tamam.
İkinci tur Gonca'ya gittim. Gonca ikinci tur sana gittiğini gördüm ama tutuldum dedi.
Hayır, tutuldum deme. İkinci tutulmadı o.
Yani
Tamam Deniz. Üçüncü gece ne yaptın?
üçüncü gecede sana geldim. Sen de Endox'taydın.
Full yalan ya. Danik sen nesin? Çabuk söyle.
Herkes verilen infoları veriyor.
Başkanım ben provokatörüm. İlkel dışarı çıkmadım. Deniz Mert yalan söylüyor.
Tamam.
İlkel değil, ben hiç dışarı çıkmadım.
Deniz Mert acaba şey mi? Gonca'yı asalım bence. İki kere yani çok şüpheli Gonca.
İsterseniz bu gece provoke edip kanıtlayabilirim kendimi.
Sana gelsem
Gonca'yı asalım. Bu el hain bulamazsak kaybettik.
ben hain olsam sen ölürdün tutmaç. Sana geldim.
Kıya kimleri tuttu? Polisti.
Kıya
Saymadı.
Kıya Survivor değil mi?
Ben polis değilim.
Gonca'ya oy ver.
Ben bir dakika bir dakika. İki tane mavi. Bir tane daha mavi var.
Kıya sen polis değilsen hırsızsın.
Hayır, ben Survivor'ım.
Ya nasıl Survivor'sın ya? Ver Gonca yaz, Gonca yaz.
Tutmaç gene mi delisin ya?
Tamam Survivor'san da Gonca yazsın.
Bence bu arada hain Faruk abi.
Ben hainim.
Ya Gonca yaz. Bak Kıya ya satıyorsun ya anlamıyorum. İki kişi oldu. İkisinde de rolümü şey yaptım. Gonca yaz, Gonca yaz. Yok artık ben bu da nasıl...
Maçtan son
Siz biri Gonca'yı tutsun. Oğlum ben kime baktım ya? Ve Kadir'e mı baktım? Ve Kadir... <laughs> Ben bir saattir ne anlatıyorum ya? Ama bak Kıya'nın üstünde gibi ya. Kadirova. <laughs> Çıldıracağım. Yani gerçekten renk körü müyüz? Low muyuz? Ya nereye var? Öleyim ya. Hak ettim ben ya. Aa öleyim ya. Hak ettim ya. Vallahi öleyim. Bak deli olmadığım oyunda kendimi delirterek yine deli oldum. Müthiş bir oyun yapabilirim.
Ses geldi ya bu arada.
<laughs> Abi nasıl ya? Nasıl yanlış yere bakabilirim? <laughs> Ha Gonca'ymış bir daha hain. Deli değilken bile deli oyun. <laughs> Ya bu nasıl bir rol ya?
Beni nasıl hırsız gördü Faruk abi?
<laughs> Nereden bilsin benim yanlış yere baktığımı ya?
Suçlanmış olabilirsin belki.
Otoman senin rolün ne?
Yani evet. Büyük ihtimalle.
ben tuzakçıyım lan.
Ya abi bir saattir yanlış yere bakıyormuşum.
Deli tuzakçı claim'i attı.
Niye söylemiyorsunuz ya?
Ben de provoke ettim onu az önce.
Söylediniz de ben görmedim ihtimalle de.
Ben de bugün onu tuttum da kill çıkmadı.
Yok ama şey oldu ya. Tuttu aynen.
Üçü de bombadan öldü.
Yani tuzakçıysa gerçek değil zaten. Az önce ikinci tur Pimpalanga'ya gittim. Tuzak kurdum dedi ama ölmüştü. Ya deli ya hain.
Evet.
Şimdi zaten burada Endox sen mi provoke etmiştin?
Bir.
Ben ettim provoke'yi.
Abi sen kesin şeysin. Çünkü Faruk abi deli olmadığı için benim suçlanmış olmam gerekiyor. Ve sen provoke ettiğin için %100 safe çıkıyorsun.
Deniz Mert.
Bence de Ottoman asalım ya.
Ben elciyim.
Tutmaç şey mi yaptı? Yanlış mı söyledi? Ne yaptı? Ben anlamadım ki.
Hayır. Şimdi iki ölüye gittim dedi.
Sen nesin şimdi Kıya?
Bak kendimi safe'liyorum dedi. Sonra sana geldim dedi. Sen de hırsız görüyorum dedi. Şimdi ben de hırsız görmesinin tek şeyi benim suçlanmış olmam lazım.
Suçlansa da hırsız olmuyor ki.
Polis demedi,
<laughs>
O zaman sen bombacısın.
polis dedi ya.
Kırmızı görürdü seni.
Kırmızı gördü.
Beni polis gördüm dedi.
Nasıl?
Kırmızı, hırsız da polis görüyorum dedi seni.
Tamam ama ben hırsız ya da polis değilim.
Ya verdiğim infolarda başımıza bela açıldı
Bombacısın o zaman.
Hayır ben bombacı
ya.
Bombacı olsa bombacı da
değilim.
Öldük hala verdiğimiz infolar konuşuluyor.
görürdü tutmaz.
Boş infolar.
Susanmışsa yer.
Deli infolar.
Deniz Mert ne yaptı bu tur?
Ben Endox'a gittim gene bu tur.
Ne yaptım?
Sana geldi.
Ya Danik var ya, kafam karıştı bak.
Kadirov'a geldi.
Kıya'nın üstü ya.
Sen de ya delisin ya sallıyorsun.
Kıya gibi gözüyorum. Aslında Kadir olmuş. Bir saat ortalığı karıştırdım.
Ottoman'ı salayım ya.
Kadirov sen neydin bir dakika?
Yani aslında satın ondan sonra.
Ben polisim.
Tamam. Ya Ottoman asalım.
Ama o kadar deli
Sonra Deniz
Kaya mı
oynadıktan
Mert.
Ottoman?
sonra akıllı nasıl oynanıyordu unuttuk.
Deniz Mert ya deli o da ya da o da sallıyor. Herkeste bir delilik var. Kıya'nın olayını çözemedim hala.
Onu ben de çözemedim.
Of of. Bu ne biçim oyundu ya.
Kadirov da polis.
Yok ya suçlanmış olmam lazım herhalde.
Sen nesin ki ya? Köyü ben tutuyorum ya.
Allah Allah.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya Resulallah ya. Herhalde buradan da kaybetmeyiz.
Ya Endox gözünü seveyim bana niye gel? Ya Faruk abi büyük sattı ya. Böyle bir şey yok.
Bir şeyler vardı orada çözmem lazım.
Ya Deniz Mert ya baştan beri bütün infolar yatıyor.
Ama
Bombacı işte.
Nasıl benim ya?
sen nesin? Sen rolünü söylemedin bize sabahtan beri.
Ya ya ben Survivor'ım diyorum ya ilk el dedim GTR'ye karşıyım dedim.
Ya adamı provoke etmişler ya.
Ama
Benim
Ya büyük
görünürdü.
yüzümden.
ihtimalle Faruk abi yanlış bir şeyler yaptı.
<laughs> Benim yüzümden.
Yani bilmiyorum ya da beni korumak için
<laughs>
Bilmiyorum.
diyeceğim de zaten Survivor'ım.
Kadirov kime gittin?
Gel gittim de bir şey soracağım. Polis bombacının patlatmasını durdurabiliyor mu?
Hayır, durduramıyor. Bence Kıya bombacı yani.
Ya yandık o zaman.
Ben bombacıydı, suçlandı.
Ya böyle bir şey yok ya.
Hırsıza falan mı döndü? Öyle bir şeyler
Ya.
Kaya atacağız zaten ama bombacı olmasa biz
değil mi?
Suçlanma da yok, suçlanmış da yok.
yandık.
Yani suçlayıcı da yok.
Evet, o da yok.
Ya böyle bir satış yok yemin ediyorum ya.
Ben hala oy vermedim de gitti herhalde.
Ben kendime veriyorum.
Ben de kendime verdim.
Ya bu nasıl oyun ya? Kaybettik ya. Of ya.
<laughs> Seni korumak için öyle dedim diye Mavra at Kia pasladı Mavra'yı. Değil mi, öyle diyeyim. Ben seni korumak için söylediydim ya. <laughs> Ya Pınar var ya. Bak Kıya'nın üstünde ya. Roller diyor ki bu Kıya'nın rolleri. Allah'ım yarabbim ya. Allah. Çok acayip sattık. Bana yazar.
Açmıştım ya köyü.
Ya
Bence dedektif sattı yani.
Sattı Endox.
Yani ben nasıl deli?
Kafamızı karıştırdı.
Aa ben deli değilim. Deli sandım ki. <laughs> Ya abi.
Ya bırak abi.
Ya böyle bir şey yok. Kadirov'un rolünü Kıya'nın rolü sanmışım tüm oyun. Öyle savunuyorum ki Kadirov.
Ya eve tıklarken
Böyle bir satış yok yemin ediyorum ya.
Aa, ama sonuç olarak ben de şey sattı. Provokatör sattı. Endox gitti.
Ben
Ya bırak tutmaç ya.
Ben benim kazanmam için her şeyi yaptım. Öyle diyeyim.
Harbiden ya.
Yani
Hilmi'ye söyleyelim, sana özel delil oraya atsın.
böyle bir şey yok ya.
kafada deliliği çözdüm zaten.
Bir de ne zaman fark ettim biliyor musun? Artık ben şey olduktan sonra, öldükten sonra bomba patlattı. Diyorlar ki Kadirov'un rolünü söylüyorsun bir saattir. <laughs> Allah'ım yarabbim. Gitti oyun. Ama deliyken deli gibi oynuyoruz. Deli değilken gene deli gibi oynuyoruz. Ben hiç anlamadım bu işi.
Abi deliyken daha çok doğru info veriyorsun yani.
Bence de yani. Verdiğim infonun ikisi ölü zaten. Bir tane yaşayan adam var.
Ölünce deli olduğunu anlıyoruz. Şimdi gerçek görüyorum bir de.
<laughs> Aynen. Neyse güzel, elinize sağlık.